Heaven, when I held you again, how could we ever just be friends? I would rather die than let you go. Juliet to your Romeo, how I heard you say.
Sana değmez bu sitemler sana az gibi. Hançer sapla vur gitsin. Sana son sözüm unut gitsin. Dondurma alacak mıyız? Şu şekiliz. Şu şekiliz.
Zaten halimiz.
altmış yazıyor. altmış ne? Bakalım hemen mumumuzu. Arkadaşlar günaydın. Hepinize merhaba. Yeni bir videodan. Videonun açılışını yapmadım, daha konuşmamıştık. Biz ablam ve ikinci ablam <laughs> İrem ablamla İrem'le kalmaya geldik. Bir hafta burada olacağız. Dün işte akşam geldik. Ufak tefek bir şeyler yiyelim dedik. Acıkmıştık çünkü. Ve o sofranın mükemmelliği. Gece birazcık şimşek çaktı. Bugün yağışlı gösteriyordu zaten. Ay, utandım bir tık. <laughs> Deniz bozmuş bayağı ama ben bir iki güne düzeleceğini düşünüyorum. O da sıkıntı olmaz zaten. Bayağı film dizi indirdik. E, oyunlar oyunlar yanımızda takılacağız yani. Böyle bir kafa dinlemeci, uzaklaşma iyi olacak. Burasında da sivitsiz durmuyor yani ama şu an piştim. Akşamları sivit muhakkak. Hatta kapşonu falan almadık. Keşke alsaydık dedik. Altlarım böyle ince. Şort mort getirdim yani. Açalım bakalım.
Arkadaşlar soğuk kahve yapıyorum. Bir de şu aldım. Mangolusu çıkmış. Cool Lime'ı hiç beğenmedim çünkü aşırı nane tadı geliyor. O yüzden bundan şöyle azıcık, evet beri çok iyi. Cool Lime aşırı nane, limon tadı gelmiyor. Şimdi buz alıyoruz.
Kahvemiz. Girl style.
Oldum kız.
Hayır.
Her şey gözaltım.
Oo, hadi teşekkür bakıyor.
Yakışıklım. Ne?
<laughs>
Theo James.
Biz sabahtan beri yemek yiyoruz, oturuyoruz, oyun oynadık, birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz videosu çektik. Şu an Netflix'teki The Perfect Couple'ı izliyoruz. Güzel gidiyor bayağı.
Tavsiye.
Beğendik, evet. Ee, şimdi de mısır yapacağız, yiyeceğiz. Az önce çekirdek falan yemiştik bisküvi.
Sesim var görüntü.
Biz gerçekten yüz kilo alıp falan gideceğiz herhalde. Ben de tam bir küçük bedene girmiştim. <laughs> Kötü oldu. Umarım eve gidince de girebilirim hala.
Böyle bir lezzet yok. Hemen gidiyorsunuz marketten. Dondurulmuş mısır alıyorsunuz. Ve bu lezzetten mahrum kalmıyorsunuz.
Kalmıyorsunuz.
Ölürüm Türkiye'm, ölürüm cin mısır.
Değil. Günaydın, günaydın. Bugün kaçıncı gün bilmiyorum. Birazdan sahile ineceğiz yürüyüş yapmaya. Kahvaltı yaptık. Ufak tefek giyindik. Bir bakacağız, bir yürüyelim dedik.
Telefon, cüzdan e, ve anahtarlık dışında çantanıza alacağınız üç şey ne olurdu?
Dışında benim gloss, kulaklık, kulaklık ve e, ıslak mendil.
Dışında. Kartlık sayılıyor mu? Kartlık sayılıyor. Tamam, kartlık, e, ruj bir de peçete ya.
Senin? Ay, ay.
Ben de peçete. Kesinlikle selpak.
Peçete. Aynen.
Bıçağım artık. <laughs> Ve e, bıçaksız asla.
<laughs> Bıçaksız oldu.
Kulaklıksız yaşarım da nesiz yaşarım. Kulaklıksız çıkıyor.
Yok abi, ben kulaklıksız çıkmam.
Gözlük galiba ya.
<gasps> Benim güneş gözlüğü <laughs> Benim güneş gözlüğü, o zaman kulaklık, ıslak mendil, gloss.
Aa, güneş. Sen nasıl güneş gözlüğünü unuttun? Gece bile güneş gözlüğü. Islak mendil hep alıyor mu bu kadar?
Ben hep çantamda durur hep.
Unutuyorum ya ıslak mendili.
Ay bilemedim. Dört olsun.
on kilometre, saatte on kilometre hızla rüzgar. Kuzeyden güneye doğru esiyor. Nem oranı yüzde yetmiş.
<laughs> Kuma basış abi. Gerçekten.
Şey söyleme. Eğer
Nereye mi çıkıyor? Kolum çıkıyor. Ya olmadı açı.
Taş.
Otur yuvarlan. Gel.
Çok iyi.
Oy tamam. Afiyet bal şeker. Aa, kedi. Yani şunun güzelliği, şu sofranın.
Bizim kızlar yüzüyor. Ben bekçilik yapıyorum. Biraz ayaklarımı ıslatıyorum. Otur alalım. Diş teller için hayat gerçekten zor. Bir şeyler yiyoruz. Biliyor musun kız? Çekirdek çitliyoruz.
Şey gibi oldu. Zorla bir şey söyledim.
Hayır, neydi o? İşte bak, geçen gün benzetme yaptım. Ha, Banu Berberoğlu misali.
Berberoğlu.
Kek isteyen? Ben. Ben de.
Havlum ıslandı.
Uçtu gitti, kuş oldu uçtu. Arkada emeklilerin tayfası var.
Arkadaşlar beni daha çok videolarda görmek istiyorsanız yorumlara yazın. <laughs> Ne? Ne? Sağlık videoları için takip etmeyi unutmayın.
Tarif videoları grubun yemekçisi, grubun annesi ve grubun fotoğrafçısı, YouTuber'ı.
YouTuber. Allah aşkına anneliğimi gösterir misin? Çanta örüyorum.
<laughs>
Keyifli misin?
Çok keyifliyim. Çok da mutluyum. İyi ki geldik. Seneye başka bir yerde tekrardan beraber olduğumuzu ümit ediyorum.
Çok güzelleşti.
Evet, çok güzel. Biraz Eylül'de olduğumuz için soğuk tabii ki. Biraz esin üşüdük ama yarına tamamen düzelecek ya inşallah. Böyle güneş de tam çıkacak, güzel olacak.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Ve bugünün sofrası, menüsü budur.
Sarma yapacağız. Onun için hazırlık yapıyorlar.
Nasıl doğru? Bak bak bak.
Şefe bakalım.
Bak.
Slay Chef.
Buraları hızlandır ki ben hızlı kesiyormuşum gibi olsun, tamam mı?
Maşallah.
Sonrasında.
Şöyle şöyle.
Sardık arkadaşlar.
Şöyle.
O kadar güzel olacak ki. Bu İrem'in özel bir tarifi. <laughs> Bayılacağız yani. Of, yemek için çok sabırsızız.
Denize gidiyoruz. Bugün hava çok güzel. Güneş güneşli. Denizin de çok güzel olacağını düşünüyoruz. Bugün bol bol yüzeceğiz. Kurulduk eşyalarımızla beraber. Şimdi size şu sahili gösteriyorum. Bu. Şu denizin düzlüğü, güzelliği. Sıcak mı? Haydi denize. Çok sıcak bir ferahlık. Küba Hazretleri. Evet, denizin tadını yine çocuklar çıkardı.
Seni yerim. Bu ne? Tamam otur. Hayır. Otur. Otur. Aferin. Aferin işte bu. Evet, dijital olmak böyle bir şey maalesef arkadaşlar. Köpek de bizimle beraber yemek yemek istedi. Verdim ona birazcık. Dedim ki beni arılardan koru, ben de sana yemek veririm. Sözsüz bir anlaşma yaptık aramızda. Korumamız, bodyguardımız. Arkadaşlar ailemiz gittikçe büyüyor. Oraya git. Sağ ve solda bizi koruyorlar.
Bak bir tane adam böyle... Gerçi hepsi eşek gibi.
Evet, balık günü.
Hepsi aynı büyük.
Kızlarımın güzelliği. <laughs>
Ve ben Prenses edasıyla.
Kalın ya bu.
Ve asıl bomba olay L E D ışığımız.
Hepsi öyle büyük.
Ben daha da. Ay ben de diyorum burada bana bir şey dokunuyor ya.
Evden hepinize merhaba. Başımıza neler geldi, neler oldu, bitti. Kısa bir özet geçeyim istedim çünkü video yarım kaldı. Şöyle, o balık yediğimiz gün, daha balığı pişirmeden önce şöyle oldu. Biz o gün denize çok yorulmuştuk. Gece de uyuyakalmışız. Uyuyakalınca biz geç saatte uyandık. Geç saatte uyanınca normalde planladığımızdan daha geç başladık yani. Tam ablamlar balıkları kızartıyorlardı. Tüp bitti. Bayağı ciddi tüp bitti. Arabamız yok. Market uzakta. Gidip dolduramayız. Tüp o kadar büyük yani taşımamız imkansız. Babamı aradık. Babam tanıdığı birini yönlendirdi. Başka tüp taktırdık. Tanıdık biri olmasaydı ne yapardık hiç bilmiyorum. Öyle dımdızlak orada kalmıştık. Uyuyakalınca uyandığında mal gibi uyanırsınız ya, tam öyleydik yani. Üçümüz de öyleydik ve bir de üstüne bu denk gelince çok sinirlendik, gerildik. Neyse hallettik bir şekilde. Ondan sonra giyindik hemen iki dakikada. Dedim ablamlara hadi giyinelim yine de hani boş verin hani bir şekilde toparlayalım falan. Sonra bir şey olmamış gibi yemeğimizi <laughs> yedik. Ertesi gün de deniz çok güzeldi. Daha bir güneşliydi. Yine biz denize gittik. Geldik, yemek yedik. Yemekleri buraya koyarım. Sanırım kıymalı makarna yemiştik ve o var ya müthişti yani, gerçekten bayağı iyiydi. Sonraki gün yine biz denize gittik. Geldik işte yani takıldık, yemek yedik ettik. Videoda göstermediğim bir sürü an. Kahvesi içtik. Üzgün müzikler dinledik. Sonra bir baktık kına yapıyoruz. Gerçekten çok eğlendik. Çok güzeldi. Ve son gün ne oldu biliyor musunuz? Benim kulağıma su girdi. Sağ kulağıma. Dedim ki çıkar herhalde. Hani tepin işte hani, te, hani şöyle tek ayak üstünde zıplarsın, şöyle şöyle yaparsın falan filan ya. Onların hepsini yaptım ama hiçbirinde çözüme kavuşamadım. Kulağım hala su var hissediyorum. Duymuyorum çünkü. Duymuyorum. Kulağım tıkalı yani. Ben çok korktum ki duyamayacağım diye. Neyse işte eve gittik. Hala hala geçmedi. Sonra ben Google'dan bakmaya başladım. Şeker emmek, su içmek, yutkunmak, su buharı falan filan diyordu. Sonra babamı aradım en son. Dedim ki ne yapacağım? Dedi ki sıcak suyu kaynat, onun buharını senin kulağına girsin dedi. Onun videosu da var, fotoğrafı da var. Orayı buraya koyarım. Böyle aldım bardağı, koydum kulağımın altına, üstümü de örttüm. Hiçbir balta yaramadı. Dedim ki uyuyup uyanınca herhalde geçer. Kulağımın üstüne yattım uyudum. Sabah uyandım.
Geçmemişti. O gün de bizim dönüş günümüzdü. Küçük ufak tefekli aksiyonlar bile yaşadık yani. Gerçekten çok hoş bir tatilimsi, uzaklaşma, kafa dinlemece bir şeydi yani. Güzeldi dediğim gibi, bu da bize bir anı olsun, anısı kalsın burada bu videonun. Neyse, çok uzattım lafı. Biz İstanbul'a geri döndük çok şükür. İki hafta sonra okullarım açılıyor. otuz Eylül'de. Çok heyecanlıyım. Hala kombinimi düşünmedim. Düşünmüyorum. Son güne kadar düşünmeyeceğim. Havaya bağlı. Çünkü mesela bugün yağmur yağdı. Bu hafta yağmurlu. Sonbahar havası var tamamen. Ama otuz Eylül'de nasıl hava olur, güneşli mi olur, yağmurlu mu olur, ceket mi giyeceğim, giymeyeceğim, ona göre kombinleri ayarlayacağız kızlar, artık bakacağız. Bu videodan sonra üniversitenin ilk günü videosunun gelmesi için çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak. Umarım anksiyeteden çekmeyi unutmam, böyle korkmam, şey yapmam. Bu videoyu da burada bitiriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Biz çok eğlendik. Hayatıma ortak olduğunuz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.